Gerçeği kaldırabilecek misin? O sana sadık mı? Haydi bir bakalım. Sadece takipçilerime niyet alıyorum arkadaşlar. Gerçeğe hazır mısın? O sana sadık mı? Haydi bir bakalım. Evet arkadaşlar, burada e, zaman zaman bu konuyu kafana takıyor olabilirsin. Bu videoya denk geldirsen, geldiysen zaten hiçbir şekilde tesadüf değil. Bu konuyla ilgili zaman zaman kafanda e, kurduğun bazı şeyler, umutsuzluğa düşüyor olabilirsin, şüpheleniyor olabilirsin ama burada ciddi anlamda bu kişinin sana karşı sadık olduğunu söyleyebilirim ve bu kişi gerçekten seninle alakalı çok büyük bir hayranlığı var. Hatta seninle ciddi bile düşünüyor bu kişi, onu söyleyebilirim. Biraz süreciniz yavaş ilerliyor. Belki bu kişinin e, sana sadıktır ki sadık görüyorum şu anki kartlara göre. Sadece kendi aile, e, kendi özel hayatıyla ilgili bir takım sıkıntıları olabilir. Kendi ailesiyle ilgili bir takım sıkıntıları ve problemleri olabilir. O yüzden zaman zaman senden uzaklaşıyor olabilir. Ama inan bana bu kişi kesinlikle ve kesinlikle sana sadık. Evet, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda mühürlemeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü videoların devamlılığı için bu çok önemli. Hoşça kalın.